Selamünaleyküm arkadaşlar. İki gümüşü attık. Sabah çıkaramadık kuşları. Saat şu an 12 galiba. İki gümüşü antrenmanına devam ediyoruz. Bu videomuzu da İzmir Narlıdere'den adaşım Bülent Kılıç adına çekiyoruz. Bülent Kılıç'a buradan selamlar olsun. Seviliyorsun kardeşim. Sıkı takipçilerimizden kendisi. Bir mesaj atmış, abi bizi unuttun diye İzmir'den. Unutmadığımı göstermek için bu videoyu da Bülent kardeşime çekiyorum. Tekrar selamlar olsun Bülent'ciğim. Bir iki videomuz daha vardı. Onları da birini yükledik. Diğerini de akşam antrenmanıydı. Geç yüklendi. Telefonun şarjı bitince yüklenmemiş. Onu bir daha şimdi yüklüyorum. Yükleniyor. Akşam antrenmanıydı o. Onu da seyredersiniz arkadaşlar. Ben hani bugün bir video, yarın bir video diye endekslemedim kendimi. 10 tane video olsun, onu da aynı gün yüklemeye çalışırım yani, sorun değil. Bayağı acıkmış kuşlar da. Biraz yemledim. Bir avuç yem attım önlerine ki erken düşmesinler diye hemen. Bakın gümüşleri görüyor musunuz? Oynamaz diyenlere inat oynuyorlar. Biraz açıktan çekeyim. Bunları indikten sonra da çakmaklıya atacağız. Çakmaklıyı da bir kardeşimiz için uçuracağız. Ama inanın daha listeye bakmadım. Sırayla gidiyorum. Çektiğimiz arkadaşlar, video çektiğimiz arkadaşlara tekrar video çekmemek için de dikkat ediyorum. Olur ya, kafa çekmişizdir. Sonra bir daha çekeriz. Gerçi sağlık olsun, bir şey olmaz ama hak yemeyelim. Şöyle gölgede durayım. Biraz rüzgar var ama hava sıcak. Herhalde görüyorsunuzdur diye düşünüyorum kuşları.
Biraz açık uçuyorlar. Geldiler. Yükseldiler biraz. Vallahi ben biraz zor görüyorum ama yani yakından takip etmeye çalışıyorum kuşları. Çok uzaklaştıkları zaman boşa seyretmeyesiniz diye videoyu durduruyorum. Yakına geldikleri zaman çekmeye çalışıyorum. Hani boşa havayı bulutu seyrettirmeyeyim diye size. Geldiklerine devam ettiriyorum videoyu. İyi olacaklar, iyi iyi. Biraz daha zaman. Bilmiyorum, sesleri duyuyorsunuz herhalde, oyun seslerini. 10 dakika olunca keseceğiz arkadaşlar. Çünkü yüklenmiyor. Sıkılıyorum. İyice alçaldı hayvanlar. Açlar tabii, karınları da aç. Hava güzel. Bayağı bir güneş var. Ama hafiften rüzgar da var. Mutlu geldi. Sessiz sessiz geziyor, geliyor. Kardeşini de almış yanına. Tabii tabii, ver ara gazı. Mutlu hoş geldin. Ne haber?
İyi abi.
Hadi kapat kapıyı.
Çocuğun yanında sigara mı içiyorsun lan Mutlu?
Camın dışında duruyor.
Ulan var ya.
Nereye geldik lan Yusuf? Ben de oyuncaklı bir eve gitmek istiyorum. Beni oyuncaklı bir eve götür diyor.
Geç kaldınız. Kemal de uyuyor. Yoksa çıkarırdık bizim oraya.
<laughs>
Çatı katına orada oynardı. Ne haber? İyi misin?
Kuşlu evde mi?
Bak bak gel buraya, elimi sık.
Ya niye Bülent amcanın elini sıkmıyorsun bana bak. Utandın mı?
Sen nereden geliyorsun Mutlu?
Abim evden geliyorum öyle geziyor.
Gümüşleri saldım ben de, uçuyorlar.
Hı.
Ben arabada.
Gümüşler mi uçuyor?
Çakmaklıya atacağım daha ya. Yani internetten hortum söyledim ya.
Hı.
Bir tane yollamışlar gerizekalılar.
Ha.
Aradım bir daha, özür dilediler. Yeni bugün bir daha verecekler kargoya bir tane daha.
Bir tane yeter zaten, yetmez mi?
O iki tane var orada. İki tane var. Şey hortumu da söylemedim. Yağ hortumunu. Onu buradan alırız Selip'ten. Hayvanları daha yemlemedim biliyor musun? Sabahtan beri açlar ya.
Mutlu.
Aç aç.
Ben arabada kalıyorum.
Tamam, sen arabada kal.
Mutlu mu diyor?
Ha.
Hadi oğlum. Mutlu abiniz gelmiş. İki oynayın. Bugün bayağı yükseldiler.
Hava çok güzel. Hafif rüzgarlı.
Rüzgar var. Bu videoyu Bülent Kılıç'a çekiyoruz. İzmir Narlıdere.
İzmir'e selam olsun o zaman.
Evet.
Yusuf ne yapıyorsun sen orada?
Sıkı takipçi.
Arabada mı oturacağım dedim. Aferin çocuk.
Hiç ayrılmıyorlar, görüyor musun? 10 dakikayı doldurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş.
Artık oyunlar değil.
Ha? Bu iki tane kuyruğu yok ya, ne kadar garip gözüküyor hayvan ya.
Evet. <laughs> Gelir 45 güne falan.
Alçaldılar.
Bilmiyorum, evin önüne bir gittim, iki tane kuş uçuyor bizim orada da.
Salmış uyumaya gitmiştir.
Hı hı.
Şey, videosu güzel olmuş.
Vlog. Ha. Bak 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 nasıl çarptı. O kuyruğu az olan değil mi?
Ha, öbürleri de. Geç açılacaklar ama iyi olacaklar yani.
10 dakika oldu mu?
Son bir dakika.
Dün video yüklüyordum. Sen şarjın bit.
Hı.
Şarj bitince video yüklenmiyor.
<laughs>
Sabah bir daha bir video yüklendi. Şimdi diğerini yükledim. Ya peş peşe yüklüyorum Mutlu ya. Hiç yapmıyorum ya. Ayrı her gün ayrı bir video. Ne varsa yüklüyorum abi.
Ben de aynı abi. Durmadan video istiyorlar.
Vallahi. Bunları indirelim. Takımı yapalım. 10 dakika oldu mu?
Son 20 saniye. Arkadaşlar 10. dakikada Bülent abi kapat diyor. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bundan sonra da çakmaklıyı çekeceğiz. Hadi hepinize Allah'a emanet olun arkadaşlar.